<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dux Otel'deydik. Ve ya Dux Otel'e girdiğimde ben staff'ım ya. Staff seçimleri çekmeye karar verdim. Ve yaptığımda 50 kişi, 20 kişi, 30 kişi geldi. Sonra bir staff geldi. Oyun kurucusunun yardımcısı. Benim staff olmadığımı ve dolandırıcı olduğumu düşünüyor. Onun adı Intolerant. Dux Otel'de. Intolerant. Aslında ben gerçekten dolandırıcı değilim. Gerçekten yemin ederim staff'ım. Hatta staff rozetim var orada, satacaktım. Beni izliyorsan Intolerant, ben eskiden staff'tım ve halen daha staff'ım. Sen beni yeni tanıyorsun. Ben yeni katıldım bu staff'lığa. Kadroda görünmem çünkü daha yeni katıldım. Bakalım kadroda gelecek miydim? Ama sen bana ip ban attın. Intolerant'ın mute atılması ve otelden stafflığına alınması ve rankın alınması talebimde bulunmaktayım. Lütfen Intolerant banımı geri al. Yoksa senin işin biter. Anladın mı? Ben staff'ım. İnanmıyorsanız orada benim rozetim vardı. Siz bakmadan 902.500 float attı bana. Mute attı. İpban attı üstüne. Ekmek çarpsın seni bütün stafflara. Tanıyorum ben bazı staffları. Lan stafflar bizim apartmanda oturuyor. Allah çarpsın seni anlatırım. Ben eskiden çok staff gördüm. Ve bazı kişilere ban atıyor. Ben de şu anda staff'tım. Intolerant banlanmasını talep ediyorum. Lütfen Intolerant bizi bir daha rahatsız ettiğini görürsem ve ip banım geçince tekrardan yapacağını umarım. Çok zor yapmıştım odayı. O kadar zor yaptım ki viretlerle uğraştım o kadar. Odayı bana illa şey yaptırdı. Piçkal. Yani bir daha bizi rahatsız edersen senin işin biter. Bütün emeğim bitti, boşa gitti emeğim. İpban attı. Belki de geçmeyen ipbandır. Belki kurtulamazsam.
Ben o oda için, rozetlerim için 502.004 elmas harcadım Lüks'te. O zaman neden pro olmadın diyorsun? Pro VIP. Canım Pro VIP'lik olmak istemiyor. Ben bir kere oldum. Onun için rezil oldum. İp ban yedim. Birisinin yanına teleport yaptım. Sonra bir baktım staff geldi. Bana attı 50 gün. Giremedim 50 gün vallahi. Bir daha intolerant bizi rahatsız etme lütfen. Çok üzüldüm. Boşa gitti emeğim. Belki banım kaldırırsın ama bu sadece sana uyarı mesajı. Hoşçakalın.